Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Keyfiniz bol olsun. Bugün Ankara'da Karatavuk BBQ'dayız. BBQ'nun açıklaması da açılımı da barbekü. Çok güzel tavuk sunumları var, yemekleri var arkadaşlar ve pilavları muhteşem. Şimdi size hepsini tek tek göstereceğim. Arkadaşlar şefimiz de burada. Şefimize şimdi biraz soru soracağız.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum. Şimdi öncelikle Karatavuk nerede? Mevki olarak neresi burası?
Mesnevi Sokak 17'de Çankaya, Ankara'da yerimiz.
Evet.
Barbeküde tavuk yapıyoruz. Bunlar meşe odunun dumanında pişiyor tamamen.
Hı hı.
Izgara veya ateş görmez. Pilavımız da basmati pirincinden yapılıyor. Glutensizdir.
Bunun içinde ne var şefim?
Bunun içinde 12-13 çeşit baharat var. Karanfilimiz var.
Hı hı.
Kimyon, tane kimyonumuz var. Defne yaprağı, kabuk tarçın ve benzeri baharatlar var.
Oo, bayağı çeşitli malzemelerimiz var. Evet. İşte bahsettiğim pilav bu arkadaşlar. Lezzetine doyamıyorsunuz. Çok güzel. Bu tavukların bu şekilde kızarmış olması da şefimizin anlattığı şekilde pişmesinden dolayı. Aslında ismi de zaten buradan geliyor ama lezzetini mutlaka gelip burada tatmalısınız. Ustam bu nedir?
Bu kaburganın üst kısmı brisket dediğimiz pastramimiz.
Hı hı.
Özel baharatlarla 8-10 gün suda bekletiyoruz.
Hı hı.
Ve ondan sonra pişimini alıyoruz. Pişiminde 8 ile 10 saat arasında dumanla sadece pişerek pişiriyoruz. Bir güne dinletiyoruz. Ondan sonra servise sunuyoruz biz bunu.
Evet, pişirme şekli tekrar burada nasıl oluyor?
Burada da efendim yine barbeküde meşe odununda meyve ağaçlarımızda füme vererek pişiriyoruz.
Hı hı.
Aynı tavuk sistemindeki gibi meşe odunlarımızda, meyve odunlarımızda fümesini veriyoruz.
Evet, o şekilde pişiriyoruz yine.
Evet efendim.
Şöyle ekmeklerimizi de gösterelim arkadaşlar. Ekmeğin arasına konulacak çünkü. Burada da arkadaşlar bayan şefimiz var. Bayan ustamız daha doğrusu. Bayan ustamız böyle ekmeğe ne sürüyor?
Hardal.
Hardal sürdü ekmeğe.
Pastrami'nin altına hardal sürüyoruz. Arasına pastrami etlerimizi koyup turşumuzla, soğanımızla servis yapıyoruz.
Evet, şimdi onu da göstereceğiz size. Oh, etlerimiz geldi.
Evet, pastrami.
Pastiram et. Pastiram et. Bakın arkadaşlar.
Pastrami barbeküde pişen 8-10 saatte baharatlı, isli çok güzel bence.
Büryan eti gibi kesinlikle tatmaları lazım.
Tatmalarını tavsiye ederim.
8-10 saatte pişiyormuş arkadaşlar. Görüntüsü de gördüğünüz gibi harika. Altını sosladık. Üstüne böyle etlerimizi yerleştirdik sandviç ekmeklerimize.
Evet.
Böyle kavrulmuş soğan, yanına turşu domates ve sandviç ekmek arası pastiramimiz.
Şefim pilavımızı koydu sunum tabağımıza ve üzerine kemiğinden ayrılmış kara inci tavuklarımız, kara tavuklarımız geliyor. Üzerinde böyle açma ekmek, lavaş ekmeğimizi yerleştiriyorlar. Tabii yanına da turşu servisi var. Biz masamıza geçelim. Arkadaşlar pastiramimiz geldi. Masamıza servis yapıldı. Şöyle de turşularımız var. İnce dilimlenmiş. Şöyle de içini gösterelim size pastiramimizin. Kara tavuğun ünlü pastiramisi bunlar. Bunun için özellikle gelen müşteriler var. Ve burada da Filiz ablam var. Filiz abla kara tavuğun sahibinin annesi. <laughs> Konuşabilirsin ablacığım. Nasıl?
Tavsiye ederim. Her şeyi incisi var, budu var, kanadı var. Böyle güzel pastırmanisi var ve herkesi bekliyorum Karatavuk'a.
Evet, duydunuz Filiz ablamdan da. Filiz ablam bizi buraya getirdi. Oğlunun mekanına biz de afiyetle yiyelim arkadaşlar. Sizleri de bekliyoruz. Filiz ablam yarısını götürdü bile, öyle lezzetli ki.
Oğlum ellerine sağlık. Çok güzel olmuş.
Şöyle pilavımızı da gösterelim arkadaşlar. Çok çeşitli baharatlarla yapılan bir pilav. Bu da çok değişik, çok güzel bir lezzeti var. Arkadaşlar bir gezi videosunun daha sonuna geldik. Filiz ablamla birlikte oğlu Emre'nin işleri Karatavuk'taydık. Karatavuk'ta da afiyetle tavuklarımızı. Neydi abla?
Neydi?
<laughs> İsmini unuttuğumuz yemek.
Pastır.
Pastirami.
Ha, pastıram.
Pastirami. Pastirami yedik arkadaşlar. Pastirami.
Anası bilmiyor yediği yemeğin adını. Ama bayılıyor.
Ama annesi de yeni yemiş. Yeni bir lezzet.
Bayıldım.
Ben de bayıldım.
Tam manasıyla bayıldım. Bu kadar güzel oğlum, ellerine sağlık.
Ne güzel. Ne güzel söyledi Filiz ablam. Bayıldım. Ben de bayıldım. Gerçekten muhteşemdi. Ankara'daki herkesi bekliyoruz. Ankara'ya yolu düşenler de mutlaka Karatavuk'u ziyaret etsinler. Evet, görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere. Ağzınızda tat kalsın. Bu tadın güzelliği hep hayatınızda olsun. Mutlu kalın, sağlıkla kalın.
Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.